Terörle mücadele eden bir komutan olarak mücadelenizde sizi en çok üzen ve rahatsız eden konu neydi? Bu ilk merak ettiğim. İkincisi de Türkiye'nin ulusal birliğinin ve üniter yapısının korunması konusunda bizlerden beklentileriniz neler? Şimdiden teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar biz tabii terörle mücadele ediyoruz. Ama dikkat edin, artık yıllardır savaş diyorlar. Değil mi? Yani devlet olarak biz bir hükümet yok ki karşımızda. Yani bir resmi hükümet, resmi ordu olmadığı için. Öyle değil mi? Hep terörle mücadele ediyoruz. Aslında ben gittiğimde karşımızda o PKK denilen bölücü terör örgütünün alayları vardı. Bir daha söylüyorum. Alay. Yani nizami taburları vardı. Bölükleri vardı. Takımları vardı. Mangaları vardı. Yani adamlar, yapılan hareket gayri nizami. Yani karşında bizim ordunun karşısında bir ordu diye çıkmıyor. Öyle bir örgütlenmiş ki. Dağlarda, vadilerde, ovalarda, ormanlarda, şurada, burada, her yerde. Bunu niye söylüyorum? İlk yadırgadığım buydu. Halbuki orada işte 3 tane çapulcu, işte bilmem ne, ne olacak? Hiç öyle değil. Bütün silahları var, mühimmatı var. Baskın ve pusu faaliyetlerini gayet iyi biliyorlar. Baskın ve pusuları. Gayet iyi. Adamlar dayanıklı. Çok yüksek siyasi eğitim almışlar. İlk yadırgadığım bunların bu hale gelmiş olmasıydı. Neden? Ben de 10 sene sonra gittim. Yani 84 Şemdinli, Hakkari Şemdinli ve Siirt Eruh olaylarından başladı bu. Ben de 10 yıl sonra gittim. O zamanlar dağlarda 30 kişi, 40 kişi, 50 kişi. Mesela Hakkari'de sadece 60 kişi varmış. Yarısı kız, yarısı erkek. Sırtlarında çantalar, içinde kitaplar. Köy meydanında topluyorlar, köy odasında topluyorlar, camide topluyorlar. Biz diyorlar işte Kürdistan'ı kuracağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız falan filan. Köylü o zaman yani Kürt vatandaşı her zaman gelip söylemişlerdir. Jandarmaya işte kaymakamlığa, polise tamam biz biliyoruz, siz gidin. Tamam biz bakarız. 10 yıl sonra işte benim o dediklerim. Ben gittiğimde 13 bin kişi vardı. 13 bin. Ve nerede oldukları belli değil.
Belli aslında da, belli de bunu o belli olan yeri bulacak adam lazım. Birisi buydu. Yani bu hale getirmişler. Ne yapıyorlar ama? 10 senedir mücadele ediyorlar. Ses oluşmuyor. 13 bin. Sonra ikincisi yadırgadığım bizimkiler. Bizimkiler manzarası şu. Jandarma karakolu. Bende de 44 tane karakol var. Ben piyade komando kurmay generaliyim. Jandarma falan değilim. Ben savaşçıyım. Ama oraya gidiyorsun, jandarma karakollarında <clears throat> ben komutan olduğum için onlardan da sorumlusun, ondan da sorumlusun, bundan da. Hepsinden sorumlusun. Jandarma karakolu var. Jandarma karakolunun yanında batıdan gelmiş piyadeler var. Trakya'dan, Ege'den gelmiş. O tabur konmuş. Şimdi jandarma karakolunu kendini koruyamıyor diye o tabur koymuşlar, piyade. Piyade de sıkıntıya düşünce dağ komandolarını koymuşlar onun yerine. Allah! Nedir bu haliniz? Hayır, abi burada duruyor. Herkes tel örgülerini çekmiş, mayınlar koymuş önüne. Sanki PKK basıyor diye. Hiçbir kere de bizim mayına bastığını görmedim PKK'nın. Hiç görmedim bizimkiyle bastığını. Ondan sonra kum torbaları koyup çukurlara girmişler, böyle duruyorlar. Jandarma duruyor, karakolun basılmasın diye. Jandarmayı koruyan Trakya piyadesi gelmiş, Ege o kolu koruyor. Ya bunların ikisi de bir şey yapamazsa diye dağ komando, yani benim birliklerimden oraya koymuşlar. Onlar, ben dağ komando tugay komutanıyım, ben dağcıyım. Ama şu var, oraya batıdan piyade getirmişler, oradan istihkam getirmişler, oradan jandarma getirmişler, oradan ona getirmişler, oradan... Bana diyor, komutan da sensin diyor. İyice kalabalıklaşmışız. Ne diyor bak, 55 bin kişi diyor. E bir tugay 5 bin kişi, 55 bin kişiyi niye verdin sen o zaman Osman Paşa'nın komutasına? Benim tugayım 5 bin. Zaten o operasyonlar falan dediğinizi ben hep 3 bin kişiyle yaptım. Yani 5 kampa da saldırsam Kuzey Irak'ın ki yaptım, 3 bin kişiyle yaptım. Geri kalan ne yaptım? Şuraya getireceğim. Şimdi esas sözü. Ayak kalkıyor. Adamlar biliyor. Makine tüfek nerede, geri top nerede, bizim nöbetçi nerede, bizimkiler kaçta yemek yiyor, bilmem ne yapıyor, kaçta nöbetler, devreye çıkar. Adam geliyor, en hassas yer, gözetliyor, gözetliyor, gözetliyor ve vuruyor. Sizin karakol dediği baskınlar böyle. O karakol diye öğrendiğiniz baskınlar hiçbir ani değil. Aylardır, haftalardır yapılan takipten sonra yapılıyor. Şuraya getirin. Kalkın. Hayır. Herkes kalkacak. Durmayacaksınız. Ben emir vermedim. Herkes saldıracak. Benim gördüğüm bu.